Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Döner Efsanesi'nin kaçıncı bölümüydü ya? Bakayım. Ne bakmayayım. 4 müydü? He, 5. bölüm olması lazım. Arka sokaklar gibi oldu seri. Bu bölümde bitiriyorum arkadaşlar. Gerekirse sabaha kadar oynuyorum. Bu bölümde bitiriyorum. Çünkü arka sokaklar gibi oldu. Bir bitmiyor. Hadi başlayalım çok uzatmadan. Daha çok yolumuz var. Haydi. Evet. Bakalım nelerimiz varmış alınacak. Bakayım bakayım. Çok var. Haydi başlayalım. Bu otomatik makine geldi. Bunu deneyeceğim. Uy, nasıl kesiyor? Ulan bakayım. Oo, ben başka daha ne isterim? Elemanım çalışıyor, makine çalışıyor. E bizim sırtımız yere gelmez. Bitirdik oyunu. Lan çok iyiymiş ya. Teknoloji gören cahiller gibi. Ulan her şey otomatik ya. Çok iyi. Acaba burası bitince bu makine keseyim mi? Ulan bak var ya, oyun bitti. Sen değişmedin. Seni daş etmiyor Allah, daş etmiyor. Ulan bak bak, daha yeni öldü ha. Daha yeni öldü. Nasıl canlanıyor bu? Benim aklım almıyor ya. Ulan kocaman seri bitti. Bir şu hırsız bir de dilenci değişmedi. Allah cezanızı vermiyor ya. Evet, hızlı hızlı bir şeyler almam lazım şimdi artık. <clears throat> Bu aslında daha lezzetli olur diyor.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli.
Bunu mu alsam ki?
Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Bunu alayım. Şimdi 2400 döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı yanmaz.
Yanmaz.
De yanıyormuş mu? Niye?
Bir müşteri sinirlendiğinde
Bunu almayayım ya. Hadi bakalım. Hemen kes oğlum, kes. Bu ocak ne oğlum? Kanser eder oğlum bu insanı. Bu nasıl bir ocak? Üstünde bokta kesimi var. Ana. Oğlum müşteriyi öldürürüz lan biz. Bunu aldım koydum. Attım bunu, sıktım bunu aldım koydum. Bunu sıktım bunu aldım koydum. Evet, şimdi sayalım bunu. Ha ne oldu lan? Oğlum bunlar kömür oluyor. Ha iki tane gitti ki. Kimse bana söylemedi. Ha biz bunları almamız mı gerekiyordu? Oğlum bu nasıl saçma şey lan? Ben bunu beklersem müşteri gider ki. Aa, nasıl bir saçma şey ya? Abi bağırma, zaten gitti. Ben bunu beklersem beni yavaşlatacak, yine gideceğim. Gittim yavaşlatacak bir şey buldum kendime. Ben ne aptalım ya. Nasıl saçma bir şey de. Al böyle vermesek ne oluyor? Bir de artık kabul etmiyorlar sanki önceden sıcak yediniz de bir de kabul etmiyorlar.
Oğlum zaten soğuk yediniz. Şimdi ne değişti? Var ya bu insan inanılır var ya. Nankör nankör. Önceden soğuk gelirlerdi, hiçbir şey demezlerdi. Şimdi hemen geldi ya ısıtma şeysi. Hemen lafını yapıyorlar. Sizin kadar nankörünü görmedim. Hayvanlar, itler, nankör köpekler. Hayat payı. Şimdi bu fayda etti mi mesela? Etmedi. Ben çok az kazandım. Ben niye açtım bunu? Yo 2400'müş.
Izgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yenir.
Bu 1500 neydi?
Yanmaz.
Bu mu?
Bir alarm hırsızı tespit eder. Onu tek bir darbeyle yere serebilirsin.
Ya.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yenir.
Bak. Bu hızlı pişiyormuş ve güzel yani yanmıyormuş. Yanmazmış. Oo, çok iyi. Hemen yapalım. Evet bakalım.
Bu ızgara döneri
Üf. Ana bir kademe mi varmış? Harika bir.
hızlı işler için kullanışlıdır. Döneri ızgara yapmak ve hemen size.
O bir de atıyor. Hem yapıyor hem atıyor. Bu çok iyi. Ben ama bunu almam ya.
Fransız patatesini elle doldurmanıza gerek yok. Kartona ekmek içine malzemeleri eklemenin en döner etrafına kağıdı sarmayı unutmayın.
Ben hepsini alacağım ya. Evet arkadaşlar bunu da alıyoruz. Bakın.
Sadece rahatlayın.
Ulan what be? Ulan var ya. Şimdi ne olacak?
Restoranı sadece rahatlayın.
Patates de kendine kesilecek.
Patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesi onu hareket eder.
Çok iyi lan. E oğlum ben bitiririm ki bu oyunu bugün. Bakayım.
Harika bir ızgara.
Şimdi ne alayım?
Hızlı döner yedikten Fransız patatesini elle doldurmanıza gerek
Vallahi başla başla abi başla. Ono şuna bakın arkadaşlar. E ben hiçbir şeyle uğraşmıyorum. Bakın en sevdiğim manzara ha. Şuna bak. Şimdi mesela bunu buraya atayım. Bak attım. Hemen yenisini kesiyor oğlum. Çok iyi. Atla pay at ya. Niye geç atıyorsun? Niye geç atıyorsun? Üstüne yaptın. Haram zıkkım olsun sana o döner. Ulan var ya.
Çalışan gözünüzü dört açın. Hırsız döneri kesmek için bir elektrik döneri kesmek için bir elektrikli makine.
<laughs> Bu nasıl sesler? Buna. <laughs> Ben ne yaşıyorum ya? Arkadaşlar bunu alıyorum. Fiyatları arttırıyormuş.
Demir
Zam yapıyor. Zam. %300. Uuu, mekan çok güzel oldu ha. Ben diye daraltıydı. Daha çok para kazandıracak bir şey yok mu ya?
Harika bir ızgara. Hızlı işler için kullanışlıdır.
Bu ne?
Restoranınızı biraz genişletin. Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici. Döner etrafına kağıdı sarmayı unutun. Bu cihaz otomatik olarak yapar.
Aslında çok da bir şey kalmadı. Ben bugün ne aldım? Patatesi geliştirdim.
Sadece rahatlayın. Patatesle harika bir ızgara.
2 kademe ocak geliştirdim. Etrafı geliştirdim.
Hızlı işler döner yedikten ihtiyacınız var.
İçecek makinesi aslında beni yavaşlatmayacağını bilsem bence bu da yavaşlatıyordur.
Bu yüzden teklif edin.
Biraz daha para biriktirip bunu fulllemek isteyeyim de yavaşlatıyordu diye düşünüyorum. İki el daha oynayayım. Belki o zaman ikinci kademe varsa onu da alabilirim. Arkadaşlar bakın ne yapacağım bu sefer. Ben buna beleş vereceğim ha. Harbiden son bölüme gözel insaniyetim tuttu lan. Bu bana kötülük yapıyor ama ben buna iyilik yapıp beleş vereceğim. Bakın iyi izleyin. Evet bakın arkadaşlar. 1, 2, 1, 2. Bakın sonuncuyu veriyorum. Al afiyet olsun kardeşim benim. Afiyet olsun. Boğazında kalsın. Namussuz şerefsiz iple. Boğazında kalsın. Götünden çıksın. Biz de böyle insaflıyız. Bakın adamı dolandırdım. Gizli gizli verdim ama sonra da aram ettim. Evet arkadaşlar artık alıyorum bu içecek şeysi neymiş bakalım bir bakalım.
Sonra sindirime ihtiyacınız.
Oo aldım.
Kupayı elle çekmenize gerek yok. Kendi kendine kola makinesine gider. Çok iyi bir kola makinesi.
Oo.
Bardakları daha hızlı doldurur.
Bak bunu alayım.
Kupayı elle çekmenize gerek yok.
Bu hızlı doldurmayı boş ver de bu kendi kendine gitsin.
Kendi kendine kola makinesine gider. Kupayı elle çekmenize gerek yok.
Şimdi bunu da aldım. Bu ne?
Kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak
Ah be 3100'e. Oğlum bu oyun bitmez ki. İkide bir yeni şey çıkıyor.
kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak dolar.
Ben biter sandım bu bölümde. Neyse biraz daha oynayayım. Üf dilenci var ya, sana daha demin öyle bir beddua etmişim ki. Sen yakında çarpık dolaşmaya başlarsın. Vallahi dikkat et araba çarpmasın. <laughs> Şimdi diyeceksiniz bu çocuk niye böyle ikide bir ona buna beddua ediyor. Ama size başınıza öyle bir şey gelse siz etmez misiniz? Birisi gelip ikide bir beleş alsa gitse ödemese ne yaparsınız? Yani ona göre. Valla her şeyi alamam ama şu
Ekmek içine malzemeleri ekle. Döner etrafına kağıdı sarmayı Bu cihaz çok iyi bir kola makinesi.
3600'ü alabilirim bu bölüm. Ana 2100 de olmuş. Bunu alayım.
Bardak. Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardak
Uuu daha hızlı dolacak. Tamam. Valla şu hırsızı tekte vurmayı alacağım.
der. Bir darbeyle hırsızı görürseniz ona iyi bir ders.
Şuna çok kıl gidiyorum. Şu burnunu alıp böyle kapatasım geliyor. Bak ağza bak ağza.
Gözünüzü dört açın.
Meymenetin kalmamış.
Gözünüzü
Çala çala çırpa çırpa. Arkadaşlar daha deminden beri kayıt dışı o kadar çok oynadım ki. Ancak 11.550 dolar topladım. O kadar çok oynamaktan artık hadiseyi görüyorum. Hadise. Halüsinasyon. Ya boş verin arkadaşlar. Daha iki kelime lafı bir araya getiremeyiz. Kaldı ki video çekiyiz. Ben anlamadım ki. Arkadaşlar boşuna bir tur daha oynadım ya. Yanlışlıkla bastım. Neyse ki iyi kazandık. Bakın 9, 5, 6, 19 müşteri. Bu ne demek? Evet artık alalım. Bakın şimdi bakın. Nasıl hepsini alacağım tekte bak.
duvarın rastgele döner etrafına kağıdı sarmayı
Otomatik saat tak.
ekmek için
Malzeme eklemenin hızlı tek tık tak.
harika bir hızlı işler için kullanışlıdır.
Sonra ocak. Bakın tak.
Döneri
Hırsızı tekte vurma tak.
alarm hırsız
Üf! Nasıl bitti ya? Lan var ya çok geçtik. Başlayalım. Şimdi ne geçtim ben? Bu otomatik kağıdı sadece bu. Ya bu mu? Bir şey bir yere bir şey atacaktı ama unuttum onu.
Hemen bir tane yapalım. Yolla. Bakın bunları aldım. Bakın şimdi. Tak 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 tak. Ben tak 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 tak. Of. Ana otomatik atıyor. Çok iyi. O atıyor, sayıyor. Oğlum bu çok iyi. Bakalım şimdi kaç para kazandık ha. Bu sefer çok hızlı ve seri bitirdim müşterileri. Çok merak ediyorum kaç para kazandığımı. 1000 var mı? Bence 1000. Oy 1107. Oğlum çok hızlı geçeceğiz. Bakayım. Mesela bu ne? Malzeme. Şunu
Piyasadaki en iyi kola makinesi, bir düğmeye basarak Fransız patatesini elle doldurmanıza gerek yok.
hemen doldur. Her şey hemen doldur diyor.
Kartona basıp
Çok iyi. Ulan çok iyi para gelmeye başladı ha. Oğlum kısa bir sürede 3000 3'te oynadım. 30 müşteri gönderdim. Yuh. 3665 kazanç. Uuu, direkt 3 turda direkt 3 oynamada bir şey geliştiriyor. Şimdi hangisi beni daha iyi yapar?
restoranınızı biraz genişletin. Kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak kola ile dolar.
Abi. Kupa kola makinesine gitsin. Bunu fullledim. Şimdi bunu fullleyeceğim.
Fransız patatesini piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Şimdi ne alayım?
Nakit ve hırsızı unutun, müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
Oo.
Bir müşteri sinirlen, ekmek içine malzemeleri eklemenin
Hadi bakalım. Devam.
Tabii.
Bak hemen gitti doldu, gördünüz mü? Direkt artık doluyor. Biz işimiz çok kolay. Bak bu da bunu. Sadece şunu basıp atma var şu an. Oo, işim çok kolaylaştı ya. Vallahi arkadaşlar oynadım. Bunu da alabiliyorum artık ya.
Fransız patatesini elle doldurmanıza gerek yok.
Çok hızlı gelişiyoruz. Görmüyor musunuz?
Kartona basınca
Önceden bir bölümde iki malzeme alıyorduk. Şimdi bir bölümde ne geliştirdiğimi bile unuttum. Bunu aldım, bunu aldım. Bunu aldım, onu bunu. Bir sürü bir şey aldım. Şimdi bunu alıyorum.
Fransız patatesini elle doldurmanıza gerek yok.
Artık patatesler kendisi doğacak. Bak. Bu ne lan? Bir kademe daha mı var?
Kapı açılır, dolar ve kendi yerine gider. Sanki sihir gibi.
Oho. Bitmez ki bu. Neyse. Bu şimdi kendi olmayacak mı? Mesela böyle aldım. He, patates olduğunda da olacak herhalde, anlamadım ama.
Sorun değil.
Mesela dolmuyor mu bunu?
He, üstüne tıklamak gerekiyor. Arkadaşlar o kadar zamandır oynayayım ki akşam oldu akşam. Artık kulaklık var ya. Kulağım böyle beynim fokurduyor oynamaktan. 30.000 altın yaptım. Ama hayatım bu oyun oldu bugün. Oyna Allah oyna, oyna Allah oyna. Ne bitmez oyunmuş ya. Allah aşkına bir seri bitirdi dedik. Oyun bu beynim fokurdu. Ama 30.000 yaptım. Şimdi iyi izleyin. Yani bakın şimdi emeğin karşılığına bakın. Nasıl alacağım? Bakın şimdi.
Nakit ve hırsızı unutun.
Önce şunu mu yapayım?
Müşteri piyasadaki en iyi bir düğmeye basarak bardakları harika bir hızla.
Bakın. En iyi kola makinesi. Bir düğmeye basarak bardakları doldur. Doldursam. He.
Piyasadaki en Fransız patates açılır, dolar ve hızlı bir kızartma ve önünüzdeki tabak boşalırsa
Bak bunu fullledim. Patates kutusu direkt doluyor. Bunu fullledim. Önünüze tabak boşalırsa onu sizin için doldur. Bunu fullledim.
restoranınızı biraz genişletin.
Müşteri sayısı fullendi.
Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım.
Duvar fayanslarını çıkardım. Daha iyi oldu.
Bir müşteri sinirlendi, dönerin nakit ve hırsızı unutun.
La daha ne olsun? Bir tek.
Müşteri öde, bu duvarı yıka, dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner.
Bakalım kaç tane kaldı? 5 tane daha var arkadaşlar. Vallahi bak o kadar oynadım. O kadar emek verdim. Bu videoyu beğenmelisiniz yani. Ben olsam beğenirim. Yani niye beğenmeyeyim ki? Beğenilecek bir video çünkü beğenmelisiniz. O yüzden o like butonunu kıracaksınız oğlum. Hadi başlıyorum. Şimdi böyleken başlıyorum. Haydi. Üf şuna bak lan. Bakayım. Şimdi dur. Oğlum otomatik doluyor her şey. Abo. Biz her türlü bitiririz ki bakalım. Lan çok iyi. Oho sen de ne istedin be? Kalmış 6 saniye, ben herhalde bir dürüm alıp gider sandım da. Çok istedi. Neyse bu sümüklüyü de sevmiyorum. Bu final bitsin. Bundan benim ustadan, sümüklüden, hırsızdan hepsinden kurtuluyorum diye sevineceğim ha. Evet şimdi ne geçtim? Bu ne?
Bu duvarı yıkarız. Restoran 5 müşteriyi ağırlar.
5 müşteri. Oho 5'ini yapamam.
Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
Oo şunu alayım. Hadi bunu da fullleyeyim.
Bir müşteri sinirlendi.
Bir tek bu kaldı. Bir de bu kaldı.
Dönerin fiyatını artırın ve
Bakayım. 2 3 kademe kaldı. Duvar yıkarız. Bir şeyler yaparız bakalım. Haydi. Oo bakın otomatik topluyor ha. Ana çok iyi. Artık o hırsız gelse de bir şey olmaz o zaman. Ha hırsız şu an var ya kahroluyor kahroluyor. Diyor çalamayacağız artık diyor, üzülüyor. Şimdi buradan 6000 olanı alacağım.
restoran
Duvarı yıktım. Şu an arkadaşlar hepsi açıldı. 5 müşteriye kadar alıyorum. Bir de şunu alacağım.
dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemesi.
Döner fiyatını arttı ve müşteri döner malzeme seçmesine izin veriyoruz.
Bunun da bir tur mu kaldı? 2 yükseltme. Onun da 2 kademesi var. Bakayım. 4000 yaparız. Hadi başlayalım hızlı hızlı. Evet valla bu gelişmeyi de yapayım. Son bir tane kalıyor. Yapıyorum. Artık malzemeleri seçeceğiz. Ne alacağını bilmiyorum. Ne işe yarayacağını. İyi bir şey mi kötü bir şey mi de neyse.
Döner için daha
Şimdi müşteri seçecek dedi. Seçsin.
Ne istersen.
Ne olur ki? Ha müşteri seçecek. Ben direkt hazırlıydım. Şimdi ben mesela bunu koydum. Müşteri bunu kabul etmeyecek mi? Bakalım. Ha bak bu turşu olmasın dedi. Oğlum. Oğlum benim elim alışmış ki. Ben... Ha bu beni çok yavaşlatır ki. Ya dilenci sende mi malzeme seçeyim? Oho. Oğlum ben böyle beklemek zorunda kalayım ki. Ama çoğu kişi mesela turşu seçmiyor bak. He. Şöyle yapsam. Ha, oho ama şey de işte mi? Ya yanlış oldu ya. Şimdi bu neydi ki? Bu düz. Öyle mi de? Ya hay ninen tekmeliyim ya. Hay ninene tekme atayım. Bu ne oldu ya? Lan ben daha demin ne dedim? Ninen tekmeliyim diye bir laf mı var? Kendi kendime laf buldum ha. O neydi öyle? Allah Allah. Ama çok kötü ki. Bir de dilenci de malzeme seçi. Ben onu anlamadım. Ya abi müşteriler kaçıyor. Çok yavaşım ya. Hay Allah cezanı. Ne yaptım bu? Ya oho. Bitmez ki bu. Ya. Abi patates. Yanlışlıkla doğru yapmışım. Şimdi son yapımı, son yükseltmeyi de yapalım ve bitirelim. Evet arkadaşlar sonuncusunu da alıyorum ve aldım. Evet artık oyunu fullledim lan. Bakayım. Üf! Fulllemişim lan. Allah! Evet arkadaşlar kanalımın ilk oyun serisini bitirdim. Son olmayacak. Yani ilk ve son olmayacak, daha devamı gelecek. Bir sürü oyun serisi bitireceğiz inşallah. Ama oyunu özleyeceğim lan. O hırsızı, dilenciyi ve başka kim vardı? Ya bir de benim elemanı özlemeyeceğim daha doğrusu. Onlar bana çok çektirdi. Uğraş Allah uğraş, uğraş Allah uğraş bitiremedim. Onlar yüzünden. Yoksa 128 günlük iş yoktu yani, hemen biterdi. Onlar yüzünden. Neyse arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini de açın en aşağı. Yok. Beğeni butonu en aşağıda, bildirim zili profilde. Onu açmayı unutmayın. Ben olsam açardım yani. Kendimi izleseydim açardım. Açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bir bakın. Hoşça kalın.